Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum 2023 model Dacia Duster Extreme. Ben bu otomobili Autohome Türkiye'den temin ettim. Videoya başlamadan önce katkılarından dolayı kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Bu otomobil ilk defa HS kasa koduyla 2010 yılında, sonrasında HM koduyla 2017 yılında ikinci nesli üretilmişti. Üçüncü nesli P1310 olarak ülkemizde Renault Duster olarak satılıyor ama bazı pazarlarda hala Dacia Duster. Bu nesli ve bunun bir önceki nesli de yine bazı pazarlarda Renault Duster olarak zamanında satılıyordu. Yani Renault Duster yeni bir şey değil. Hatta Hindistan ve Rusya'da Nissan Terrano olarak satılan versiyonları da vardı bu aracın. 2017 yılında çıkan bu ikinci nesil, tasarımcısının söylediğine göre tüm panelleri yenilenmiş bir nesil. Fakat biz baktığımızda çok benzer bir Dacia Duster görüyoruz. Bu otomobil grubun B0 Plus platformu üzerine inşa edilen bir otomobil. Dünya üzerinde Romanya, Brezilya, Kolombiya, Rusya ve Nijerya gibi ülkelerde üretilmişti bu araba. 2017'de çıkan bu yeni kasanın ardından tabi zaman içerisinde bazı güncellemeler oldu. Motor seçenekleri değiştirildi ve donanımlar eklendi. En büyük eklenti ise 2022 yılında oldu. Ne oldu? Logolar değiştirildi ve Extreme gibi bu donanım paketleri eklendi. Artık neslin sonu geldikçe farklı farklı şeyler yapıp güzel bir anı bırakmak istedi galiba Dacia tarafı bizde. Tabi bu süreç içerisinde Duster'ın bir de pick-up versiyonu üretilmişti. Pick-up versiyonu sipariş üzerine ilk başta 500 adet olarak Renault veya Dacia tarafından değil başka ara bir şirket tarafından yapılmıştı. 2022 sonrasında birçok pazarda pick-up'ını satacağız demişlerdi. Fakat hala daha bizim için en azından ülkemize gelen giden veya dünya pazarında gördüğüm bir pick-up versiyonu bulunmuyor bu araç. Bunun yanında sessizce bir şey daha yaptı Renault grubu. Bir yerden sonra dedi ki biz bunun yenisini çıkardık. Buna Duster diyeceğiz. Bunun bir büyüğüne Bigster diyeceğiz. Yenisini birazcık küçülttüler ve Bigster'ı aşağı yukarı bu boyutlarda şimdi üretip ülkemize de getirip satacaklar. Devam edelim. 2017 yılında bir de NCAP'e girmişti bu araba. NCAP'ten 3 yıldız aldı. Yetişkin yolcuda %71, çocuk yolcuda %66, yayada 56 ve güvenlik yardımcılarında %37 puan almıştı. Şimdi bir de ülkemizde Dacia Duster'a bakalım. Bu araba nasıl satılmış? Motor seçenekleri. Benzinli olarak iki farklı seçenek var. Birisi 3 silindirli 1 litre turbo, diğeri 1.3 turbo. 1.3 turbonun isterseniz 4x4 olanını da alabiliyorsunuz. LPG'li 1 litre turbo satın alınabiliyor. Dizelde de 1.5 litrelik K serisi dizel motoru bulunuyordu. İsterseniz 4.2, isterseniz 4x4 yani 4 çeker satın alabiliyordunuz bu aracı. Şanzımanlar 1.3'te ve 1.5'te EDC olarak alınabiliyordu. Geri kalanı tamam manueldi. EDC çift kavramalı bir şanzıman. Fakat 4x4 otomatik satmadı. Duster tarafı sadece 4x2'de otomatik olarak satmışlardı bu aracı. Donanımlar Essential ile başlıyor. En boşu Essential donanım paketi. Onun üstüne Expression, onun üstüne Journey, onun üstüne de Extreme donanım paketi bulunuyor. Extreme donanım sizin de karşınızda görmüş olduğunuz donanım paketi. Bu donanım paketinde opsiyon olarak yedek lastik satın alınabiliyor. Isıtmalı ön koltuklar satın alınabiliyordu. 17 inçlik siyah Alüminyum alaşım jantlar satın alınabiliyordu. Metalik renk opsiyon olarak satın alınabiliyordu. Geri kalan da standart olarak satılıyordu. Peki motor. Test konuğum olan araçta 1.3 litrelik turbo benzinli motor var. Yani TCE motor var. Bu motor Duster tarafında 150 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Daha güçlülerine binmiştim. Mesela bende Qashqai vardı. 160'a 270'te aynı motor. 6 ileri EDC bir şanzımanla, yani çift kavramalı bir şanzımanla gönderiliyor. Ağırlığı 1340 kilo bandında, 478 litrelik küçük bir bagaj alanı bulunuyor ve 0-100 hızlanması fabrika verilerine göre 9.7 saniye. Son hızı 180 km saat, 50 litrede yakıt tankı bulunuyor. İsterseniz şöyle bir ön tarafından başlayalım bu Duster'ı incelemeye. Neler varmış neler yokmuş görelim. Bu önde çok güzel LED aydınlatmalar var arkadaşlar. Gündüzleri falan bölmüşler, sinyaller bu huzmenin içerisinde tamamı. LED olması hoşuma gitti açıkçası. Alt tarafta halojen sis aydınlatmaları bulunuyor. Yeni Dacia logosu orta tarafa yerleştirilmiş vaziyette ve burada ön tarafta şurada bir tane kamera görüyorsunuz. Kaput kısmı oldukça düz. Kenarları böyle çıkıntılı. Renault Dacia tarafı bunu pek sever. Güzel de oluyor açıkçası arabalarına. Yine burada 17 inçlik 5 kollu jant modellerini görüyorsunuz. Bunlar da oldukça güzel duruyor. Yani araba yüksek duruyor. Jantlar siyah gerçekten. Yani böyle bir Amerikan SUV'si gibi hissettiriyor. Sinyal lambası dikiz aynasının üzerinde yok ama Dacia logosunun da olduğu siyah bir parça var çamurluğun ağzında. Oraya koymuşlar. Abi o da güzel durmuş. Yani tasarım olarak gerçekten güzel. Dikiz aynasının üstü de bu arada bakır rengiyle kaplanmış. Cam çerçevenin etrafı siyah ama orta tarafta böyle arazi harita formunda bir geçiş yapmışlar. O da güzel olmuş. Bu arada ön frenler disk, arkalar maalesef kampanayla gönderiliyor bu otomobilde. Tavanda da kenarlarında yine bakır renkli Duster yazan tavan rayları böyle iri iri durmuş. O da güzel gözüküyor. Arka tarafına geçtiğimde burada park sensörleri var. Yine led yanan, içi halojen ama normal aydınlatma kısmı led yanan stopları görüyorsunuz. Burada yine bir tane kamera bulunuyor. Dacia yazısı bakır renge boyanmış ve alt tarafta tek bir egzoz çıkışı bulunuyor. Bagaj kapağını böyle açtığımda içerisinde çok basit bir halıyla döşenmiş alanı görüyorsunuz. Eşik kısmı da birazcık var. Bu halı yalnız çok fazla basit. Sol tarafta bir aydınlatma var. Düz bir alan var. Sağ tarafta yine düz bir alan var. Düz olması en azından güzel. Sağ üst kısımda bir tane 12 volt çıkışıyla gönderiliyor. Zeminin altında yedek lastik bulunmuyor bu otomobilde. Burada koltukları 60'a 40 oranda yatırabiliyorsunuz. Yatırdığınız zaman maalesef düz bir alanla da karşılaşamıyorsunuz. Yani burası güzel ama aşırı kullanışlı değil. Bu arada Duster'ı 4 çeker almadığınız sürece arkalar torsiyon çubuğuyla geliyor. Yedek lastik de aşağıda yer alıyor. Yani bagajdan erişemiyorsunuz, alt taraftan erişebiliyorsunuz. Şu kapı kollarından bir türlü vazgeçmediler. Eski duruyor. Hissiyat fena değil diyebilirim.
Kapı üstleri sert plastik malzeme, kolum dayayacağım yerler sert plastik malzeme. 4 cam elektrikli ama tek tuşla açılıp kapanmıyor. Küçük de kapı içi gözleri bulunuyor. İçerisine geçtiğimde burada 3 tane kafalık var. Böyle sıra sıra ayarladım onları da, istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki minder çok ince ama renkler güzel. İşte grisi, bakır tonu, siyahı. Malzemesi maalesef kaliteli bir malzeme değil. Ortada da bir kol dayanağı maalesef bulunmuyor. Minder kısmı burada Isofix bağlantıları var. Uzunluğu iyi. Yine şekli de, şemali de güzel. Rahatlığı da aslında fena değil. Ama çok ince formları var. Ön koltukların arkasında birer tane gözün bulunması güzel. Ortada da bir şaft tüneli var. O da çok büyük değil. Duster'da baş mesafesi şöyle 5-6 parmak dolaylarında. Diz mesafesi ise şöyle 2 parmak. Ortaya geldiğimde ortada 2 tane de USB çıkışını bulması güzel bir özellik. Tavanda 3 tane tutamak bulunuyor. Arka ortada bir aydınlatma ve önde birer tane aydınlatma var. B sütunların üzerinde ise airbagler yer alıyor. Ayarlı emniyet kemeri mandalları veya askı aparatları bulunmuyor. Öndeki hissiyat da güzel. Bakınız hatta şurada kör nokta uyarı sistemi de bulunuyor bu otomobilde. Kapı üstleri sert plastik malzeme. Burada tabii biraz daha kalın. Kolum dayadığım yerleri o suni deri malzemeyle, bakır dikişli malzemeyle döşemişler. Ayna kapama bulunuyor bu otomobilde arkadaşlar. Ayarlar buradan yapılabiliyor. Kapı içi gözleri de ortalama boyutlarda diyebilirim. Koltuklara gelelim. Koltuklarda Dacia logoları var ve kenarlarında airbagler bulunuyor. Kafalıklar Renault grubunun diğer otomobilleriyle aynı ve koltuğun rahatlığı güzel. Sol ön tarafta derinlik ayarı bulunuyor. Minderin uzunluğu da fena değil, çok uzun değil ve sağ ön tarafta derinlik ayarı maalesef bulunmuyor. Bu otomobilde koltuk ısıtma opsiyonu da yer almıyor. Extreme Duster'da anahtarsız giriş çalıştırma mevcut. Sesli bildirimi de var. Şöyle basıyorum ve kendisi çalışıyor gördüğünüz gibi. Sol tarafta bakır renge boyanmış havalandırma menfezi. Onun altında da kör nokta uyarma sistemini kapatacak bir tuş var. Bu belki böyle şantiye koşullarında işinize yarıyor olabilir. Direksiyon aslında yenilenmemiş, ortadaki Dacia yazısı yenilenerek gönderilmiş bu direksiyon. Sol tarafında hız sabitleme ve limitleme, sağ tarafında yol bilgisayarı ayarları var. Kadranlar standart, işte Renault Dacia grubu kadranları, ortası siyah gönderilmiş. Otomatik far, otomatik silecek bu otomobilde bulunuyor. Ortaya geldiğimde konsolun ortasında yine bakırla boyanmış iki tane havalandırma menfezi. Onun altında da bir tane ekran görüyorsunuz. Bu ekran bir tek aşağıya konumlandırılmış. Alt kısmında da hatta bir Duster yazısı var. Bu ekrana bağlı bir geri görüş kamerası bulunuyor dediğim gibi. Hatta 4 tane görüş kamerası bulunuyor ama açtığımda bunu 360 olarak göstermiyor. Öne bastığımda önü, sağa bastığımda sağ yanı, sola bastığımda sol yanı görebiliyorum. Geri geri geldim. İleri giderken kendi otomatik ön kamerayı açıyor. Fakat dediğim gibi net bir şekilde 360 olarak bir görsel şölenle bunu bana maalesef ki göstermiyor bu kamera. Bunun yanında bu otomobilde Android Auto ve Apple CarPlay bulunuyor. Üstelik kablosuz şekilde arkadaşlar. Menüye geldiğimde burada işte araç ayarlarına girelim. Araç ayarlarına geldiğim zaman sürüşte otomatik kapı kilitleme gibi ayarlar var. Başka herhangi bir güvenlik sistemi bulunmuyor. Kendine ait bir navigasyonu var. Bunu açıp kullanabiliyorsunuz. Bu da galiba TomTom gibi duruyor yani buradan baktığım zaman.
Onun dışında da bir özelliği olan bir otomobil değil. Altına geldiğimde alt tarafta işte stop start, eco, dörtlü flaşör ve kamera, yolda giderken kamera açma tuşları var. Bu güzel, kamera açma tuşu güzel. Altında tek taraflı dijital bir klima, Clio'lardan da hatırladığımız. Onun alt tarafında kocaman bir boşluk, küçük bir bardaklık, 12 volt, 2 tane USB çıkışı. Onun arkasında etrafı yine bakırla dönülmüş EDC şanzımanın kolunu görüyorsunuz. Devamına geldiğimde burada bir boşluk var, böyle küçük boşluk. Bu arabanın sürüş modlu 4x4 olanlarındaki mod seçimi ya da 4-2-4-4 geçişi de olabilir. Buradaki tuş alanının arkasında iki tane bardaklık var. El freni mekanik. Böyle bir arabada mekanik olmasını ben de açıkçası isterdim ve öyle de göndermişler. Arkasında ileri geri giden deri kaplı bir kol dayanağı var. İçerisinde bir hayli küçük bir kol dayanağının. Sağ tarafta bir torpido gözü bulunuyor. Bu da yani böyle uzun, derin, tam bir Fransız torpido gözü ama aydınlatmasının olması güzel. Üst kısımda da bir tane böyle küçük torpido gözü gibi bir yer var ama oraya bir şey koyduğunuzda hem ses yapıyor hem durmuyor. Yukarıda tavan kısmında aydınlatmalar, ışıksız makyaj aynaları, otomatik kararma özelliği olmayan bir iç dikiz aynası görüyorsunuz. Duster Extreme böyle bir arabaydı. Şimdi sürüşüne geçelim. 1.3 turbo ile gerçekten çok keyifli bir sürüşü var bu arabanın. Yani petrole gidene kadar en azından <laughs> keyifli bir süreci var. Onu size göstermiş olayım. Hadi gidelim. Altar'ın oğlu Tarkan'ın direksiyonu başındayım. Extreme'in abi tipine falan bakınca ben bu arabanın tipine hastayım ya. Çok güzel bir tipi var. Renkler, özellikle şu kullandığımız renk çok tatlı. Bunun bir tık daha böyle farklı bir yeşil bir rengi var. O da çok tatlı. Yani bakırlarla çok güzel süslemişler. Aslında iç tasarımı da güzel bu arabanın. Onu da seviyorum. Onu da beğeniyorum. Ya güzel abi araba. Ben bu arabayı tarz olarak gerçekten bayağı bir beğeniyorum. Ama tabii beğenmediğim tarafları da var ve onlara da geleceğiz illaki. Bu otomobil tabii özellikle 2021-22'den sonra daha çok benzinli olarak satılmak istenen bir otomobil. Şimdi yeni gelen kasası zaten hep benzinli geldi. İşte 1 litresi var, 1.2'si var. 1.2'sinin videosunu biz de yapmıştık ve epey pahalı. Duster'ın bu fiyat politikasından öncelikle bahsetmek istiyorum. O zamanlar Dacia, şimdi Renault tarafından satılan bu Duster modelindeki politika şu. Bugün kiralama şirketlerinin şantiyelere kiraladıkları veya şantiye sahiplerinin kendilerine aldıkları, işte bağ bahçe işi olan veya büyük çaplı tarım yapan kişilerin kullandıkları bazı otomobiller var. Bazı alanlarda pick-up'lar kullanılabiliyor. Fakat bugün Türkiye'de satılan pick-up'lara baktığımızda 2 litre, 2.4 litre, 2.1 litrelik motorları var. Ve bunların bakım maliyetleri birazcık yüksek. Parçaları, çünkü siz bunu tozda, toprakta, kırık arazide kullanacağınız için parça ihtiyacınız olacak. Tamponu kıracaksınız mesela. Radyatörü patlatacaksınız. Böyle sıkıntılarınız olacak. Bunlar olduğunda bir Ford'da, bir Volkswagen'de, bir Toyota'da fiyatlar çok çok yüksek. Fakat hem bu işlere kullanabileceğiniz hem de fiyatların o kadar yüksek olmadığı bir otomobil var.
Renault veya Dacia Duster. İşte bu otomobil de burada çok fazla ön plana çıktı. Hatta işte Karadeniz bölgesinde, Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde tarım işiyle uğraşan birçok kişi, işte orada fındığa giden, öbür tarafta ne bileyim mandalina, portakal yetiştiren kişinin de aslında işini görecek otomobil. Aynı zamanda Türkiye genelinde 81 ildeki o koca koca şantiyelerin işini görecek otomobil de yine aynı otomobil oldu. Bundan dolayı ciddi bir talep oluşmuştu bu otomobile. Oluşan bu talep neticesinde de firma kar satışı yapmayı tercih etti. Bugün bakıyorum işte şeyde BYD konusunda özellikle tek firma BYD değil demiştim. Birazcık kızmışlardı bana ama bu arabanın mesela sıfırının satışı bir yeni kasasının 1.2 hibrit, ki hibritini de çok fazla beğenmemiştim. 1.2 hibrit 4 çeker manuel 1.900 bandında. Yani kar satışı yapıyor firma. Diyor ki bu sektörde benim başka bir rakibim yok. Bu araba için de aynısı geçerli. Bu otomobili satın almadan önce ben belki 7-8 tane filonun yetkilisiyle görüşmüşümdür. Yani kaçacak yol arıyorlar. Bu kadar para <laughs> vermek istemiyorlar ama kaçacak yerleri yok. Bu arabaya bu parayı veriyorlar maalesef. Alıyorlar bu arabaları ve biniyorlar. İşlerinde görüyor. Bundan dolayı şu an Duster'ların fiyatı hem ikinci elde hem sıfırda epey bir yüksek arkadaşlar. Burada talebin çok büyük bir etkisi var tabii ki. Yok değil. Ama taleple birlikte kar satışı da firmanın yaptığını bilmek lazım. Belki de ticarilerden sonra en karlı satış yaptığı araçlardan bir tanesi budur. Belki de ondan dolayı Renault oldu. Onu da bilmiyoruz yani açıkçası. Ama benim tahminim bu yönde. Peki bu aracın özelliklerine gelelim şimdi bunu anlattıktan sonra. Ya bu araba yerden yükseltisiyle, keyifli kullanımıyla gerçekten ön plana çıkıyor. Süspansiyonları aşırı sert değil ama sert. Yerden yükseltisi gayet güzel. Her yere pıtır pıtır rahat bir şekilde girip çıkabiliyorsunuz. Bunun yanında görüş açıları çok çok güzel. Yan aynalar büyük büyük. Her tarafı görebiliyorsun. Görüş kamerası da yani işi kolaylaştırıyor. Nasıl? Sen bir şeylerle destek verirsen. Sağa sola tıklaman lazım. Ben onu sevmiyorum ama en nihayetinde kolaylaştırıyor mu? Kolaylaştırıyor. Park yerine yaklaşacağın zaman vesaire açıyorsun, görüyorsun oradan. O anlamda da bir sıkıntın yok. Direksiyonu çok yumuşak, freni çok yumuşak, gaz pedalı çok yumuşak. Bu da aslında çok kolay kullanıma sebebiyet vermiş oluyor bu otomobilde. Bunun yanında işte kaput yüksekte, konsol yüksekte, ben yüksekte oturuyorum. Yani bir crossover'da oturduğumu hissedebiliyorum. Aracın peki trim sesi, eskiden beri trim sesi hep bu otomobilde böyle şikayet edilen şey. Evet var, özellikle şu tavan kısmından geliyor. Buradan trim sesi geliyor. İşte bozuk yola girdiğiniz zaman emniyet kemerinin o bağlantı yerlerinden trim sesleri geliyor arkadaşlar. Aşırı değil ama geliyor mu? Evet, trim sesi geliyor. Trim sesi olan bir otomobil bu otomobil. Peki dizel mi alınır, benzinli mi alınır mevzusu. Buna da bir değineyim. Ya şimdi benzini de ben 1.3'ü tavsiye ederim. 1.3 çok güzel motor ama kronikleri var. Devir daimini değiştirmeniz lazım. Çok uzatmadan işte 50 bin, 60 bin gibi kilometrelerde problem yaşamamak adına Kavraması çift kavrama, tabii ki çift kavrama olduğu için burada bir kavrama maliyetiniz de çıkacaktır. Bunu da bilmek lazım. Ama bu dizelin otomatiğinde de aynı. Çünkü onda da çift kavramalı bir şanzıman gönderiliyor. Onda da aynısı var. Yakıt olarak dizel daha iyi. Performans yakıt olarak baktığın zaman yine dizel daha iyi. Ama sadece performans olarak bakarsan benzinlisi güzel. Bu arabanın, ya ben çok kilometre yapmam, alır keyfime düşkün adam alır binerim diyorsan al bu arabanın benzinlisini pıtır pıtır bin. Senlik bir sıkıntı yok. Ama ben işte birazcık da zorlarım, çok da yol yaparım, gider gelirim diyorsan sana dizeli daha evla olur yakıt olarak, çünkü aralarında bir fark da var dizel benzinli arasında. Bir de o 1.5 dizel motor bu benzinli motordan daha sağlam. Bunu da bilmek lazım arkadaşlar. Hani değerlendirirken bunların hepsiyle değerlendirmek lazım. Bu arada Duster'da herhangi bir pedal shift veya bir sport modu gibi bir mod bulunmuyor arkadaşlar. Extreme ama o kadar da extreme değil. Yani az extreme. Gıllicik. Burası 3 derece eğimli bir yol ve gaza sonuna kadar bastım. 100. Yokuş yukarı böyle gidiyor. 140 kilometre hızlara geldik. Gerçekten de Duster'ın performansı çok çok güzel. Gaza tekrar oturdum. Sonuna kadar bastım. Ara hızlanmasını da görün. 150 kilometre hızlara kadar geldik. Çok güzel bir performansı var. Bu motor bu arabayı çok rahatlıkla götürüyor. Hani yerden yüksektir 1.3 yeter mi? Ya 1.3 zaten çok güçlü de. Onda bir sıkıntı yok. Bir de Duster da hafif abi. Çok ağır bir araba değil yani bu araba. O yüzden rahat bir şekilde götürüyor. Tek engelimiz yerden biraz yüksek oluyor olmamız ve rüzgarı biraz fazla göğüslüyor olmamız. Ama o da bu motor için çok büyük bir problem değilmiş gibi gözüküyor. Şu an mesela son viteste 122 km hızda 2300-2400 devirlerde gidiyoruz. Gaza sonuna kadar tekrar bir bastım. Bakalım bir performansına bir daha hep beraber bir görelim. 140, 150, 160. Hala yokuş çıkıyoruz bu arada. 170. Hafif de yağışlı bir yoldayız arkadaşlar. 175 kilometre, 176 kilometre hızlara kadar rahat bir şekilde çıkardı bizi Dacia'nın Duster modeli bu 1.3 turbo motoruyla. Şimdi bu arabanın yalıtımına gelelim. Yalıtım nasıl? Abi yalıtım zayıf tarafı bu arabanın. Yol sesi Bu arabada 55'ten sonra geliyor. 55 km hızdan sonra artık böyle lastiğin yuvarlanma sesini içeride duyuyorsun. Ha şöyle bir 90'lara 80'lere kadar böyle katlanılabilir ama ondan sonra her taraftan böyle alttan alttan kulağına kulağına vuruyor lastik sesi. Rüzgar sesi 100 km, 105 km hızdan sonra gelmeye başlıyor. Motor iyi. Motor 2000 devir, 2500 devire kadar hiçbir ses yok. Gayet güzel bir şekilde sessiz sedasız ilerleyebiliyorsun. Bu 1.3 motorun en güzel getirilerinden biri de işte bu motorunun sessiz sedasız ilerliyor olması arkadaşlar. Yakıt tüketimi. Bu arabada şehir içi kullanımlarınızda tüketeceğiniz yakıt yaklaşık 10 litre. Biraz daha sakin, makul kullanırım derseniz 9 litre. Bir tık gazlarım derseniz 12 litre. Ama ekseri dikkat etmeden bindin, kullandın, göreceğin 9,5 litre 10 litre. Şehir dışında yakacağın yakıt 6,5 litre bandında. 6,5 iyi bu araba için, gayet güzel. Ortalamada da karmada da göreceğin 7,5, 7,6, 8 bu bantta bir yakıt tüketimiyle ilerleyeceksin karma tüketimde de. Yani bakınca aşırı tüketimi olmayan ama Duster kullanıcısı için fazla tüketen, çünkü onlar 1.5 dizelle alışırlar ucuz ucuz gezmeye kocaman arabada. En azından litre bazında. Tabi burada benzinin litre fiyatının farkı da var ama ben litre bazında söyleyeceğim. O yarın ne olur onu bilemeyiz. O yüzden öyle söylemek lazım. Baktığın zaman dizelden biraz iyi giden, biraz daha fazla yakan ama onun kadar da sağlam olmayan bir motor. Benim favori motorlarımdan bir tanesi arkadaşlar bu motor. Tabi onu da söylemek lazım ama eksiğini gediğini de söylemek lazım. Bu arada aracın dönüş çapı da gayet güzel. Her taraftan pıtır pıtır dönebiliyorsun. Hiç böyle beni daraltmadı dönüş çapı anlamında, onu da söylemek lazım. O zaman benim 500.000 abone hedefim var. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Autohome'a tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.